Mira bir sabah pencereden içeri dolan serin havayla uyandı. Neşe'nin kemanının hafif parıldaması duyulmuyordu bu kez. Odanın içinde başka bir şey vardı. Sanki çok uzaklardan gelen yumuşak bir davul sesi. Mira merakla yatağından kalktı. Kim var orada? O anda odanın köşesinde küçük bir kırmızı ışık belirdi. Işık içinden tok ama hiç korkutucu olmayan bir ses geldi. Ben geldim ama korkma. Ben öfkeyim. Mira şaşırdı. Öfke mi? Ama sen kötü bir duygu değil misin? Kırmızı ışık yavaş yavaş bir davul şekline dönüşmeye başladı. Üzerinde küçük, gölgelere benzeyen desenler vardı. Öfke gülümsedi. Hayır Mira, ben kötü değilim. Ben seni korumak için buradayım. Bazen bir şey yanlış gittiğinde kalbinde bir dum yaparım ki fark edesin. Mira merak etti. Peki neden böyle tok sesler çıkarıyorsun? Öfke hafifçe davul derisine vurdu. Çünkü bu ses sana burada bir şey seni rahatsız ediyor, dikkat et diyor. Ama ben yükselirsem seni yorabilirim. O yüzden beni dinlemen yeterli. Mira yavaşça yanına oturdu. Peki bugün neden geldin? Öfke derin bir nefes aldı. Dün parktaki oyunda sıra sana geldiğinde iki çocuk önüne geçmişti. Ama sen susup bekledin. İçinde bir şey sıkışıp kaldı değil mi? Mira gözlerini açtı. Evet, içim sıcaklamıştı. Kalbim sanki hızlı hızlı dum dum yapıyordu. Öfke başını salladı. İşte o bendim. Sana bu adil değil, söylemelisin demek istedim. Ama sen beni yanlış anlayıp sustun. Ben de içimde birikti. Mira biraz düşündü. Yani sen bana bağırmamı mı söylüyorsun? Öfke hemen eliyle hayır işareti yaptı. Asla. Ben bağırmak için değil, sınırlarını koruman için varım. Ben sadece bir şey yanlış, konuşmalısın derim. Nasıl konuşacağını ise sen seçersin. Sonra küçük bir örnek verdim. Mesela şöyle diyebilirsin. Sıra bendeydi. Lütfen saygı duyar mısın? İşte bu beni doğru kullanmaktır. Mira'nın yüzü aydınlandı. Yani ben öfkelendiğimde kötü olmuyor muyum? Öfke güldü. Hayır Mira, öfke kötü değil. Beni doğru duymayı öğrenirsen seni koruyan kırmızı bir kalkan olurum. O sırada öfkenin kırmızı rengi daha da yumuşadı. Davul derisini tekrar hafifçe okşadı.
Bu sakin öfkedir. Sen beni duyduğunda böyle olur. Mira elini uzatıp davula dokundu. Sanırım seni yönetebileceğim. Öfke neşeyle, yönetmek değil Mira, beraber çalışmak. Sen benim şefimsin. Mira gülümsedi. Derin bir nefes aldı ve şöyle dedi. Tamam öfke, sana kulak vereceğim. Ne zaman dum dersen önce bir duracağım. Sonra kendimi nazikçe ifade edeceğim. Öfke tam bir orkestra üyesi gibi saygıyla eğildi. İşte bu. Şimdi gerçek bir duygu şefisin. Kırmızı ışık yavaşça soldu ve odada huzurlu bir sessizlik kaldı. Mira derin bir nefes aldı. İçinden gelen hisleri dinledi. Artık öfkenin sesinden korkmuyordu. O, duygularından biri ve onun koruyucu davulcusuydu. Masal biterken Mira'nın kalbinde sakin bir ritim duyuldu.